Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Şöyle bir kuzum var arkadaşlar. Bir ivesi kuzum. Bunu dışarıdan aldım. Bizim kendi kuzumuz değil. Arkadaşlar bu hayvan biraz topallıyor. Tırnakları kötü durumda. Fazla uzamış, kontrolsüz uzamış. Şöyle bir budama makasımız var arkadaşlar. Bununla bahçe budama işleri yapılıyor. Bazen de meyve kesiliyor. Meyve toplama sırasında ağaca zarar vermemek için kullanılıyor. Ucuz bir şey arkadaşlar bu. Taş patlasın 50 lira bir şey. Şöyle ayaklara bakın. Pek iyi durumda değiller arkadaşlar. Şu kenar uzamış, bu tarafa gelmiş. Bunun altına yatmış. Bu da uzamış, bu tarafa yatmış arkadaşlar. Bakın şöyle göstereceğim. Bakın. Bunun olmaması gerekiyor. Şuradan bunu almamız gerekiyor. İmkanı olanlar bunu spiralle yapıyorlar. Taşlama aletiyle. Bakın şöyle keseyim. Açılsın, görün şurayı. Arkadaşlar vıcık vıcık ses geliyor. İçeri bir şey batmış bunun. Çünkü içeride bakın şöyle göstereyim. Bakın. Şu noktada. Şu noktada bir baloncuk var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın böyle sıktıkça bir şey batmış oraya, yuva yapmış. Bunu eğer çok derinde değilse bir seferde. Ama böyle bir durumda maalesef bu şu an bu videoda bitemeyebilir. Belki bir kere daha müdahale etmemiz gerekecektir. Şu tırnaktan başlayayım. Toparlamanın sebebi burası değil arkadaşlar. Ama bu kötü bir şey. Ama sebep bu değil. Şunu buradan keseceğiz. Bakın. Şimdi bunu ne kadar keseceğiniz önemli. Ne kadar kesmeniz gerektiğini bilmiyorsunuzdur. Zaten bu bizim şey yapabileceğimiz bir konu değil. Bize tutup da hayvan biraz daha kes, tamam o kadar yeter diyemez. Şuraya bakın arkadaşlar. Şuradaki tüylü kısmı görüyor musunuz? İşte bu kenarın da, üst kenarın da bu tüylü kısma, dur, dur yavrum dur. Üst kısmın şurasının da bu tüylü kısma paralel olması gerekiyor. Yani bakın şu kısım şöyle, şurası fazla arkadaşlar. Burayı atacağız. Alttaki tüylü çizgi nasılsa üst tırnakta öyle olmalı arkadaşlar. O hale getireceğiz. Şimdi hayvanın bu tırnağı uzun olduğundan basarken sürekli öne atıyor. Ne oluyor? Eklemin şurasında bir stres oluşuyor arkadaşlar. Bunu tam kestiğinizde hayvan şöyle basacak. Tam böyle. Yani şu an ayağı zemine böyle oturabilmek için şöyle açılıyor bu ayak. Bakın böyle basıyor. Bunu böyle basmasını istiyoruz. Yere bastığında şu üstteki burun, ayağının burnu olmamalı arkadaşlar. Bunu alacağız.
Arkadaşlar bunu yaptıktan sonra mavi spreyler var bilirsiniz. Çeşitli yaralanmalarda kullanılır. Hayvan kanasa da kanamasa da onu kullanın arkadaşlar. O mavi spreyi ayaklarına sıkın. Hayvan ahıra gittiğinde ben de hayvana sıkacağım. Şu anda burada yok. Mera'dayım ben. Ahıra gittiğimizde o mavi spreyi sıkacağım. Siz de o mavi spreyi kesinlikle kullanın arkadaşlar. Kanamadı, şey olmadı, endişelenecek bir durum yok demeyin. Spreyin her zaman o spreyin faydası var, zararı yok arkadaşlar. Bakın çok kötü olmuş arkadaşlar. Bu hayvanın toparlanması için vakte ihtiyacı var. Dur yavrum, dur, dur. Acıyor sanırım. Normalde acımaz arkadaşlar. Bakın alt tarafı kestim, o acımadı. Bu acıyor çünkü burada bir batış var. Biz de onu istemeden rahatsız ediyoruz. Sadece tırnak kesimi olsa, uzamış bir tırnağın kesimi acımaz. Şöyle. Şöyle. Şöyle kesiyorum. Beyaz görünmeye başladı arkadaşlar. Bakın şöyle beyaz bir çizgi görünüyor. Bu artık temiz bir tırnak arkadaşlar. Çürük kısmını aldık. İçeriden bakın şu kenarını dış kenarını hallettik. Bu bir de bu şu çift toynakların şu iç kısmındaki çizgi var. Şu alt parçanın. Bunu alacağız. Şöyle. Tamam. Artık kritik bölgeye yaklaşıyor arkadaşlar. Daha fazla inmeyeceğim ama şöyle göstereyim size. Bakın şunu görmeyelim. Sadece şu tırnağa bakın. Aynı size anlattığım gibi yaptım. Tüylü kısım nerede? Üst tarafta tüylü kısmı takip ediyor arkadaşlar. Aynı paralellikte bakın. Bir taraf önden uzamamış şöyle. Şimdi bu hayvan dimdik basacak ayağına. Zaten bunu bir kere yaptığınızda hayvan da biraz irileşti mi kendi kendine tırnağını ezer. O sizin müdahalenize gerek kalmadan sürekli olarak tırnağını yeniler. Şurada asıl sıkıntılı bölgeye gelirsek ne batmış bilmiyorum. Çivi olabilir, cam olabilir. Hayvanlar geziyor arkadaşlar. Şöyle biraz sert girmem lazım. Zaten canı yanacak. Bunu canını yakmadan şey yapamam maalesef. Dur yavrum, dur, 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 dur. Senin için uğraşıyoruz, dur. Bakın şöyle bakın. Şurayı görüyor musunuz arkadaşlar? Odaklıyım. Şuradan bir sızıntı var arkadaşlar. Bakın sinekler de geliyor. Hop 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 hop. Tekmeledi kamerayı.
Arkadaşlar yani mideniz bulanır mı bilmiyorum ama kokladığınızda koku her şeyi söyler zaten. Anlatır size durumu. Kötü. Şu anda iyileşmeyecek bu hayvan. Yani dur, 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 dur. Çok kötü bir durumda arkadaşlar tırnağı. Ve süre gerekiyor bu iltihap atması için. Şöyle göstereyim. Bakın. Hayvan nefes nefese acıdan. Görüyorsunuz bir ıslaklık var. Sinekler geliyor zaten hemen. Büyük ihtimal bıraktığımda öncekinden daha çok topallıyor olacak. Sizde de öyle olabilir. Endişelenmeyin. Hayvanların vakte ihtiyacı var arkadaşlar bu tarz durumlarda. Diğer hayvanların sesi gelince ekstra bir çırpınıyor kalkıp yetişmek için. Arkadaşlar bu tırnakların şu gördüğünüz beyaz kısımla şuradaki yumuşak kısım ayrı iki parçadır. Bu hayvanda ne olmuş? Şöyle göstereyim. Şu beyaz kısmı burada görüyorsunuz. Bu yumuşak kısımdan ayrılmış ve içi dolmuş bunun. Artık çakıl mı dolmuş, kum mu dolmuş, bir şeyler dolmuş ve orada mikrop kapmış arkadaşlar. Şöyle şu an bakın mikroplu kısmı kesiyorum. Şu arada kalan şey çamur kıvamında. Kameram iyi değil. Çok ayrıntılı göremiyorsunuzdur. Bakın altı beyaz, üstü beyaz, ortası kahverengi. Bu kötü biraz.
Şöyle kamera değiştirerek gösterebilir miyim? Gösteremem arkadaşlar. Bakın. Ne kadar kötü durumda görüyorsunuz arkadaşlar. Bastırdığımda hemen çırpınıyor bakın. Bakın. Kötü durumda. Şu anda bir yol kat ettim arkadaşlar. Artık hava alacak ve üstüne basabilecek. Tabii ki vakite ihtiyacı var. Ondan sonra yeniden bakacağım ne olduğuna. Şimdilik bu kadar. Bunun videolarını atacağım size arkadaşlar. Kanalımızı beğenirseniz, abone olursanız hayvanın durumundan sizi de haberdar edebilirim. Hayvan sanki tam temizleyebilir miyim acaba bunu da? Şöyle bakayım. Yok arkadaşlar. Bir seferde tam temizleyemem bunu. Ama güzel oldu bakın. Yani en azından artık bir hani belli. Tırnağın nerede başladığı, nerede bittiği belli bakın. Eşit iki tırnak şöyle basacak yere. Ah, deliği açıldı. Tam bu bugün artık yürüyemez arkadaşlar. O iltihaplı yeri deldik arkadaşlar. İltihaba akıyor. Belki de büyük ihtimalle ben bunu kucağımda götüreceğim arkadaşlar bu kuzuyu. Yani yürüyemeyebilir bile. Şöyle şunlar. Bakın yine birisi temizlediğim nasıl, arkadaki nasıl. Şunu şimdi kestim. Bu da arkadaki. Şimdi bunu da keseceğim. Aradaki farkı görün diye. Bakın. Olması gereken hala değil de yani daha yakın diğerine göre. Çok kötü tırnaklar arkadaşlar. Neden? Nedenini söyleyeyim. Bu hayvan neden bu kadar kötü durumda? Çünkü bu hayvan süte doymamış. Annesini erken almışlar yanından. Süte doymamış arkadaşlar. Tek seferde derin giremiyorum arkadaşlar. Şimdi bunu böyle biraz basacak, kullanacak ki ileriki dönemde şurayı da arkadaşlar ikisinin arasını temizleyin. Unutmayın buraları. Bir de şuradaki sivriliği alırsanız tamam.
Tamam. Böyle tamam. Arka ayağa bakalım. Bakın arkadaşlar, arka ayağına bak. Arka ayağın haline bak. Nasıl bakıyorlar bu hayvanlara bilmiyorum. Bakın arkadaşlar. Dur, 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 dur. Bakın şu ayağın haline bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şimdi çok bu keşke tek sorunumuz olsa. Bu basit bakın. Bunu 10 saniyede halledeceğim. Şöyle aldım. Şuradan şöyle aldım. Hı. Hı. Şurada bir fazlalık var bakın. Bu gitmeli. Tamam. Şurayı beyaz yeri gösterelim arkadaşlar. Görünsün beyaz yer. Bakın burası sert. Şunlar fazla. Bakın. Şunlar fazla şu. Şu şey fazla. Bunu alalım. Burada çok bir şey yok. Keşke hep bu kadar basit şeylerle karşılaşsam. Bakın bu mis gibi temizlendi. Ama ön ayaklar yüzünden bu bitti şu anda mesela. Bu hayvan artık burayı büyük ihtimalle bir daha hiçbir zaman müdahaleye ihtiyaç hissetmeyecek. Dur, dur, dur. Bu müdahaleye ihtiyaç hissetmeyecek arkadaşlar. Bundan sonrasını kendi eze eze kırar zaten. Bakın göstereyim. Şöyle yandan göstereyim. Bakın bizim kılavuzumuz hayvanın tüyü arkadaşlar. Şöyle bakın. Şöyle göstereyim. Hayvanın tüyü, hayvanın tüyü, hayvanın tırnağı eşit arkadaşlar. Bir taraf önden gitmeyecek. Tüyü takip edeceksiniz. Son ayağına geçiyorum. Son ayağına geçiyorum. Şöyle göstereyim bakın. Son ayağı yine çok kötü durumda. Ama bunlar ön ayaklara göre çok kolay arkadaşlar. Bu bir şey değil. Bu ön ayağa göre hiçbir şey. Şöyle bakın, burası yatmış bu tırnak. Buradan aldım. Beyaz kısmı gösterdik. Temiz, güzel. Şöyle. Şöyle bembeyaz oldu bakın arkadaşlar. Şöyle ucunu biraz alalım. Bakın ne güzel oldu. Hayvanın tüyüne paralel bir şekilde tırnak hizası var. Şu ayrı bir tırnak. Böyle bakın. Hayvanın tüyüne paralel arkadaşlar, görüyorsunuz. Şimdi arkadakini gösteriyorum. Bakın ne kadar uzun. Onu da alacağım. Onu da alıyorum.
Bunlar da hiç acı hissetmez mesela. Ama enfekte tırnakta bir şey batmışsa o ayrıdır arkadaşlar. Bunlar da canı yanmıyor hiç. Biraz stres oluyor tabii ki hayvan ama. Gördüğünüz gibi bakın. Güzel temiz. Şunun sivri kısmını da aldım mı? Mis gibi oldu arkadaşlar bakın. Tertemiz. Şimdi hayvan büyüdükçe buralara basacak basacak. Şuradaki çamuru alayım. Kameradan gördüm bakın, bunu kaçırmıştım. Ayrı bir açıdan görünce şöyle bakın arkadaşlar. Tırnağı mis gibi. Hayvan şimdi buna basacak. Şuralarını sürekli olarak törpüleyecek. Taşlı topraklı zeminde. Hep güzel kalacak. Şu da aynı şekilde bak. Bunun içini temizlememişim. Şöyle. Hayvanların sesi gelmiyor. Artık videoyu bitirmem lazım. Sürü ne yaptı bilmiyorum. Uzun süredir yalnız bıraktım. Şöyle bunları kendi kendine bunları artık kendi kendine gezerek düzenleyebilir arkadaşlar. Hayvan topallayacak ama yapacak bir şey yok maalesef ona. Bir süre topallayacak. Ondan sonra ikinci müdahalede ön ayağını tamamen halledeceğim. Şöyle göstereyim ön ayağını. Bakın şurası arızalı. Burada sorun var. O da iyileşir arkadaşlar. Tekrar videolardan haberdar edeceğim sizi. Arkadaşlar beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Şöyle. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.